Sizlerle beraber Dead by Daylight oynayacağız. Ama bugün palyaçoyla oynayacağız. Palyaçoyla. Bugün arkadaşlar yani size Morris'ini göstermek istiyorum. Hemen şöyle görün. Bir saniye. Bakın arkadaşlar. Kendi ellerimden öldürüyorum ama arkadaşlar bugün bunu deneyeceğiz. Palyaçoyu. O zaman başlayalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Çok zor. Bu arada ben şey almayı unutmuşum arkadaşlar, bir dakika. Şu, şuradan hemen. Şimdi arkadaşlar. Bu video çok like ve abone gelirse ne olur gelsin. Arkadaşlar. Ve arkadaşlar yani yeni katiller bende bir sıkıntı olmuş. Yeni katiller gelmiyor ama yeni katiller gelirse biraz almaya çalışacağım sizin için. Yeni katiller. Şu anlık yok. Ama eğer olursa göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi palyaço arkadaşlar. Bu videolarla beraber olacağız. Sesi arkadaşlar vallahi biraz kısacağım ben sesi. Çünkü çok fazla sesi var arkadaşlar. Ama arkadaşlar başlıyoruz. İstiyorsanız ben bir keser miyim? Yani gerek yok gibi ama keseyim. Arkadaşlar ben şöyle hem de size anlatmış olurum arkadaşlar kesmezsem. Arkadaşlar biliyorsunuzdur yani bazı kişi bilmiyor. Bunun özelliği şu, böyle geliyor. Böyle işte bir tane zehir, zehirli bir tane bir içecek var. Onları atıyor. Ondan sonra kör ediyor arkadaşlar, bilenler var. Ve arkadaşlar bunu ben daha yeni aldım. Yani yedi seviye olduğundan anlayabilirsiniz. Biraz geliştirdim ama çok da değil yani yedi seviye. Arkadaşlar ya. Like abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar vallahi sizin için çok uğraşıyorum. Ben bu videoları yirmi dakika yirmi beş dakika gösteriyorum ama siz belki daha az görürsünüz.
Dur. Arkadaşlar, ben ben ya da keserim arkadaşlar. Ben arkadaşlar hemen geliyorum. Evet. Evet arkadaşlar. Biraz bekledik. Şimdi gelmesi gerekiyor. Açılması gerekiyor arkadaşlar. Açıl. Arkadaşlar yani bekleye bekleye bir hal oldu. Sizin için ama değer. Değer. Siz de bekliyorsunuz. Ama yani benim yapacağım bir şey yok arkadaşlar. Ben o, o buraları belki kes. Yani kesmeyi daha çok, montajlamayı falan daha çok iyi zamanı değil. Benim yani çok daha ilgili değil montajla. Orayı kesmeyi falan çok iyi bilmiyorum ama arkadaşlar kestim. Bu arada başlıyoruz. Arkadaşlar bu arada başka kişi çok like geliyor bana, bakıyorum bir dört beş like geliyor. Ayıp ediyorsunuz. Yani arkadaşlar. Neyse başlıyoruz. Evet arkadaşlar. Oremiz var en son gel. Belki kaçırmazsak en son kişiyi öldürürüz arkadaşlar. Hem de siz görürsünüz. Yani normal oynayacağım. Mori'yi oynamayacağım arkadaşlar. Yani çünkü bu bunu göstermek için aldık. Bu arada arkadaşlar ben benim D V bayağı gelişti. Sizinkiler kaç seviye yazarsanız yazabilir. Yani en sevdiğiniz karakter hangi, hangi en sevdiğiniz kurban hangi kurban arkadaşlar yazar mısınız bir? Hangisini daha çok seviyorsunuz adını yazın. Merak ediyorum arkadaşlar. Yani bir sürü kişi var. Benim en sevdiğim D V Farlet arkadaşlar. Flet yani. Evet arkadaşlar başlıyoruz. Evet başladık gördüğünüz gibi. Aha da gördüm arkadaşlar. Nereden vuruyorlar?
Nerede arkadaşlar bu ya? Ne yapıyor lan? Enayi. Evet arkadaşlar, bizi kandırıyor ya bu. Çakal. Evet arkadaşlar, bizi kandırmaya çalışıyor. Ama biz yemeyiz. Tabii ki yemeyiz. Çok güzel vurdu. Evet arkadaşlar. İlk kurban. Bu. Evet arkadaşlar, astık. Şöyle fırlatalım. Aha da geldi. Gel. Kurtarmaya gidecek arkadaşlar. Bismillah. Bismillah. Çakalı bak beni kandıracak bir daha. Ben niye kanıp duruyorum ya? Çok da kanmamam gerekiyor be. Bunlar arkadaşlar valla. Şöyle. Dur. Gelecek. Aha da gör. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Ama olmaz tabii ki de.
Evet arkadaşlar. Şimdi bunu görmeyeceğimi sandı. İlk başta biraz kötü oynadık ama ondan sonra açıldık, sıkıntı yok. Öyle bir attım ki. Arkadaşlar bu da öldü. Bak şimdi. Birinci gitti. Evet. Bulamadım bir türlü ya.
Uy arkadaşlar, gördünüz mü vuruşu? Öyle bir odaklı vurdum ki arkadaşlar. Vallahi benden de çok iyi vurucu olur ya. Nerede bu? Burada kimse var. Ya ben de ne yaptım ya? Nasıl sen gel bakayım ya. Nasıl sen tek yiyordun değil mi? Ben vurdum da. Gel bakalım arkadaşlar. Şimdi hayatını kaydıralım. Bu kadarmış kardeşim. Ben bunu arkadaşlar hatırlıyorsanız en son asmıştım. Herhalde gitti. Aynen. Arkadaşlar kes.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi son kişi kaldı. Evet. Burada mı? Burada zaten. Bu ara bayağı. Aha. Ne oldu lan? Ben kapattım. Arkadaşlar ne oldu şu anda hiç anlamadım. Ben kapattım. Ne oluyor arkadaşlar? Adam oyundan mı çıktı? Bakalım bir. Ne oldu bana? Arkadaşlar ya. Biri oyundan çıktı. En son bu kalmıştı galiba. Aynen. Arkadaşlar oyundan kaçtı ya. Arkadaşlar. Galiba. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Diğerki videolarda görüşürüz. Ve bye bye.